Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir deste seç yapacağız. Nasıl yapacağız? Erillere taktım ben. Evet, eril enerjide bir önceki videoda eril enerjinin bilinçaltına indik. Bakın bu bilinçli yaptığı değil, bilinç dışı yaptığı hareketlerle alakalı. Neler onu etkiliyor? Lütfen izleyiniz bunu. Şimdi de bu eril enerji gelecek mi? Harekete geçecek mi? Mesaj atacak mı? Bakalım bayram günü. Evet, ben de böyle süslendim püslendim. İki videoyu arka arkaya atayım dedim ki birbirinin devamı niteliğinde sizlere e, tabii ki bir mesaj gelirse ne mutlu bana diyorum. Hemen şimdi burada kartlarımızı açmaya başlıyoruz. Tabii ki Neslihan Şirin Hayatta haftalık yüklendi. E, ve bu kanala da yüklüyorum. E, ayrıca efendim on günlük de yüklüyorum. Bu enerjiyi de kaçırmayın ve Al Bilgi kanalına. Bu üç kanala abone olup olursanız efendim Instagram hesabımda Neslihan Şirin'e hemen hemen her akşam canlı yayındayım ve orada sorulara da cevap veriyorum. Haydi bakalım oraya da geliniz diyorum. Daha ne diyeyim? Çanta şunu da açmayı unutmazsanız benden sevgi dolu e, olanı yoktur diyelim. Evet. Şimdi hemen bakıyoruz. Özel numaramda, WhatsApp numaramda özel açılımlar için bu videonun altında. Hadi bakalım. Fil birinci deste. Ay kendi attı. Şimdi bunu koymamız lazım. Ben buraya geleceğim dedi. Evet, ardından mum. Eril enerji mesaj atacak mı? Harekete geçecek mi? Sürpriz bir şekilde gelecek mi? Enerjileri toparlayın bakalım. Çok da düşünerek seçmiyorum ben, biliyor musunuz? Yani e, çünkü burada çok düşünerek seçmemize gerek yok. Düşünmeden seçtiğimiz, böyle hemen şu olsun dediğimiz daha güzel tutar enerjiler. Evet, evet. Hemen şimdi bakıyoruz efendim. Alalım elimize Osho kartlarını. Eril enerji mesaj atacak mı? Gelecek mi? Ne düşünüyor? Açmadığımız kaldı mı diye bakıyorum. Evet. Bilgisayarımı da buradan, yani laptopumu kaldıramıyorum. Çünkü ben kameradan çektiğim için direkt buraya bağlı. Ekrandan kendimi görüyorum ve zaten de buradan yüklüyorum YouTube'a. O yüzden laptopum orada duruyor. Haydi bakalım. Neslihan Şirin kartları da size olumlama niteliğinde geliyor biliyorsunuz. Yani açılımı yapıyoruz. Bitki çayını şuraya alalım. Soğumakla meşgul. Evet. Şimdi Birinci desteciler fil, ikinci desteciler mum. Herkese hayırlı olsun. En son ben de söyleyeceğim hangini seçtiğimi ama en son. Şimdi bakıyoruz, eril enerji mesaj atacak mı? Harekete geçecek mi? Nereye gitti bu? Neden bu kadar üzgün duruyor? Evet, tarot kartlarını açıyoruz. Ee, ve sonunda bunca şeye rağmen bayram bitimine doğru ya da hafta sonu bitimine doğru ya da bayram sonu diyelim bir mucize çıktı. Yani burada aşk kartı da çıktığına göre halen aşık, e, fil, fili seçenler, yani birinci desteği seçenler. Şimdi partneriniz bir şeyler kayıplar verdim diye düşünüyor, bakın burada kupa beşlisi. Uzak yollarda olabilir, başka şehirde olabilir şu an. Şimdi ailesinin, ailemin yanına gittim, onlarla ilgileniyorum ve ben seninle ilgilenemiyorum diye de düşünebilir kendi kafasınca. Şu an biraz uzaklaşmış. Kafa olarak ya da bedenen başka şehirde olabilir. Soğuk yapıyor ama buna kendi de üzülüyor. Yani burada harekete geçecek mi diyoruz. Sizden de soğukluk görüyor olabilir. Ama eninde sonunda aşıklar kartı, geç de olsa kader çarkı, en son çıkan kart dünya kartını eğer anlatıyorsa ben bu aşkta ümit var derim. Çünkü burada aşıklar kartı bir evet demektir. Kader çarkı da e, çok yavaş döner ama sürprizli, sürprizli bir şekilde evetleri, hayırları var bu insanın ve her an yazabilir. Dünya kartını anlattık. Mucize mutluluk, mucize haberler. Yani bundan ötesi var mı? Yani karmanın yanması, karmadaki olumsuzların gitmesi, yerine olumluların gelmesi. Sanırım birinci destecilere benim karma ritüeli Neslihan Şirin videomu da öneriyorum ivedi şekilde. Karmayı iyice temizleyin ki, evet, aa, yoldaki ışık. Şimdi düşünüyor efendim bu arayayım mı aramayayım mı diye. Ormanda kendini kaybetmiş gibi kayıplar vermiş, üzüntüler. Bu sizle alakalı olmayabilir. Bakın anne baba yakınlarının bir kaybı olabilir. Para kaybı olabilir, zaman kaybı olabilir. Bu insan üzülüyor. Burada ormanda bakın herkesin takip ettiği patikayı takip et. Herkes ne yapıyorsa onu yap diyor evren şu anda ona. O da dönüp dolaşıp gelebilir. Yoldaki ışı, ışık var ve bir ışık yolunu aydınlatacak. Evet ve böylelikle o da yolunu bulacak. Burada ermiş bir kişi de var. Ona yol gösterici bir e, varlık ya da işte hani aydınlanma. Ermiş burada da çıktı. Pardon, ermiş değil, kupa beşlisi, üzüntü.
Ama çok düşünüyor. Bakın yalnız yani. Birinden yol alması lazım. Birinden bir şey öğrenmesi lazım. Evet. Size diyor ki ölümsüz aşk. Yani elinde olmayan sebeplerden dolayı da gelmiyor olabilir. Bakın burada paylaştığın sevgi durumundan bağımsız olarak ebedi. Senin sevgin sana. Ben de seni seviyorum ama bazı şeyde belki anlaşamayacağımızı da biliyorum. Ortak yolu bulamayacağımızı biliyorum kafalarındaysa da yazma olasılığı fazla. Yani sevgi aşk tarafı ağır basabilir. Bu tabii ki devam ede gelen ilişkiler için. Evet, bakın sağlık. Dedim ya demin, sağlığı bozuk olabilir anne ya da babasının, yani bu her zaman için böyledir. Bir insanın çok mutlu olabilmesi için sadece aşk yeterli değil. Sevdiklerinin sağlıklı olması, işinin iyi gitmesi, kariyerinin iyi gitmesi. Evet, bakın olumlamanız geldi. Size söylüyor bunu. Yani bu dengeyi buldurmanız lazım. Onu beklerken sağlığınızdan olmayın, çok üzülmeyin. Bakın burada kendine objektif bak bir kere diyor. Yeni bakış açıları kazan. Ne istediğine emin ol. Sen de daha kararsızsın diyor ve olumlaman geldi. Hayatımın her alanında sağlıklıyım, huzurluyum, dengeliyim, sağduyuluyum. Yani bu insan evet seni arayabilir ama gelecek ne olacak? Gelecek, bakın fili seçtiğinize göre siz de e, bir güç istiyorsunuz, bir güç istiyorsunuz. Onun için o gücü elde siz de güçlenmelisiniz. Şu an güçsüz kalmışsınız. Bakın burada diyor kendine yukarıdan kuş bakışı bir bak diyor. Nasıl görünüyorsun acaba? Keşke öyle bir şey olsa. Üzülüp ağlıyorsan boşuna. Bakın ya bu insandan mesaj gelecek, çok mutlu olacaksın ya da çok farklı bir yola giderek hayat yolunda ormanda ışığını bulacaksın. Senin tarafından da bakarsak harika bir şekilde bu insandan mesaj gelse bile hani illa olacak, illa evleneceksiniz gibi bir şey söyleyemiyorum. Gerçi burada dünya mutlu son çıkıyor. Ama herkes için bunu söyleyemeyiz. Bir kısmısı da farklı, farklı kişiyle yeni aşkı bulabilir. Örneğin yalnızlar. Bakın burada sadece e, yani eril bilinçaltını konuşturuyoruz ama siz, yalnızlar, sizin de bir yerlerde bir eriliniz var. Ruh eşiniz var. Evet, muma geldik. Muma, muma. Bakalım mum, evet yalanlar var erilde. Mesaj atacak mı, gelecek mi? Yalanlar, dolanlar sizi çok üzmüş. Kendi de üzgün. Yani kendi şu anda Kendi şu anda çok üzgün yani. Evet, burada değnek şövalyesi bir şeyleri çabucak oldurmaya çalışıyor bu partner sizin. Ee, ama yalanlar dolanlardan dolayı, yani hayatında yalan. Hayatı yalan herhalde bu baktığım partnerin. <laughs> Yani başka şey söyleyemiyorum. Çünkü kendi attığı yalana inanıyor olabilir. Bakın herkes psikolojik olarak düzgün değil. Kılıç onlusu yerde sürünüyor, üzülüyor, acele ediyor, çabucak bir şeyler olsun istiyor. Bakın bu aşk için olmayabilir. Kendi özel hayatında dengeyi tutturamadığı için aşkı hiç tutturamıyor. Ve burada kılıç kralı mesaj atacak mı diyoruz. Keskin mantıklı bir karar. Aşkta ve işte cimriymiş. Yani size çok bir şeyler verici, paylaşımcı olmayan bir insan. Yani saklıyor da bazı şeyleri belki. O yüzden bu paylaşımları yapamıyorsunuz. Yani rahat bir paylaşım yapamıyorsunuz onunla. Ay, inanılmaz bir şey oldu. Düştü ve aldık. Evet, bu arada barış çıkmış. Evet, size müjde vereyim o zaman. Demek ki küsseniz de barışabilirsiniz ama size çok çektirmiş aşkta. Burada güç kartı çıkıyor. Güçsüz kalmış partner sizin ama güç kazanacak. Ee, bu güçle birlikte sanki böyle işte rakibini ensesinden tutmuş bir insan var burada. Önce güç kazanması lazım. Ee, güçlü olduğu takdirde sonsuzluk işareti de var. Yani ne bitiriyor ne gidiyor da olabilir. Ama siz sizlerde şöyle bir şey, sizin yönünüzden açılıma bakarsak da çok endişeli ve gergin bir partneriniz var. Yani böyle her şeyden kuşkucu, bu eril rahatla diyor ama rah- evren ona rahatlayamıyor. Ee, ben dediğim gibi iş yönünden de öyle ve bu ilişkide maalesef öğrenmeniz gereken bir şeyler var. Yalanlar, dolanlar bir şeyler var. Bunları da size ivedilikle söyleyeyim. Burada çıkan bir erkek, farklı ilişki oyunlarında çıkan her erkek ya da farklı kadın figürler çıkarsa birileri var diye düşünüyorum. Burada çıkan belki partner ortak tanıdığınız var olabilir ya da bir, birisinden kuşkulanıyor olabilir. Bakın burada ne çıkmış? Vücudunu, bedenini temizleyecek bir arındırmanın zamanı gelmiş. Yani vücut, beden, ruh temizliği, arınma çıktı. Bu da aslında çok güzel bir şey. Yani arınacaksınız, çok güzel olacak. Arınmanızdan mada partnerin de arınması lazım.
Yani sen zaten arınacaksın da ama partnerinin de eğer spiritüel konuşuyorsanız, spiritüel bir şeylere ihtiyacı varsa bütün bu çöplük gibi olan e, bilinçaltını temizlemesi lazım ya da harekete onu geçiremeyen ne varsa tutan ya önceden attığı size attığı yalanlar. Bu işte bir gizlilik, bir yalan var. Bakın, tutucu ve gizemli. E, parayla ilgili de olumsuzlukları var. Yani onun maddi manevi sıkıntıları olduğu için evren ona arın dedi zaten. Ben de size de dedim. Hazır böyle bir şey varken arınabilirsiniz. Bakın bu arınmadan sonra barış olabilir. Çünkü burada ne diyor? Dargınlığı bırak, mutluluk fırsatlarını yakala, gereken emeği gösterirsen ve esnekliği gösterirsen barış sana şimdi geliyor. Hadi bakalım, olumlama geldi. Evrenle, çevremle, kendimle her daim barış içindeyim. Böylelikle aşk, huzur, sağlık ve bolluk bana akıyor. Demek ki ne olacak efendim? Mesaj gelecek. Arınmanın neticesinde güzel mesajlar. E, fakat lütfen seçici olun. Yani sırf bu insan ya da birinci e, filciler, birinci desteciler, sırf bu insan mesaj attı diye e, böyle bir evlilik, böyle bir hemen bir şey olacak gibi değil. Yani bunun sonrası da önemli. Şu an mesaj atıp biraz rahatlayabilirsiniz, konuşabilirsiniz. Ama çok yeni şeyler de size geliyor. Çok güzellikler geliyor yani. Bir arınmaya ihtiyaç varmış. Evet, böylelikle barışacağınız da çıkıyor. İkinci desteciler, mumcular. Ben yine söyleyeyim mi? Bende yine ikinci deste takıntısı var. Geçen fildi. Evet, mumcular. Ben de ikiyi seçmiştim. Demek ki bu kadar arınmadan ziyade e, şimdi sizlere söyleyeyim, her şeyi bil- biliyor. Ay işte Neslihan abla böyle böyle kendine de bakar derseniz de. Gerçekten ben de burada çıkanları baz alıyorum. Özel kendime e, pek sormuyorum. Çünkü artık böyle hani topluluk, o grup, o enerjiyle beraber bakalım bana ne çıkacak diye çok merak ediyorum. Ve gerçekten bana çok çok uyan bir şey ve yalan atıldığını, yalan attığını anladığınız bir kişiyi de yanınızda tutamazsınız. Size de söyleyeyim, güven her şey demektir. Güvenmediğin kişiyle aynı çatı altında bile duramazsınız. Her şey sağlık ve güvenlikte şu anda. Evet, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Instagram'ı unutmayın. Neslihan Şirine. Oraya da gelin. Bekliyorum. Hoşça kalın.